Şeyh Mahmud Efendi'nin ilgili bir müşahedemle anlatayım. Belki siz de benim gibi çok mürit toplayan şeyhleri tenkit edersiniz. Ben de öyleydim. Lakin o efendinin ikazıyla ben bundan vazgeçtim. Bir gün İsmail Ağa Camii'ne akşam namazına gittim. Efendi, ben efendiyi askere gitmeden tanırım. Ali Haydar Efendi'nin oğlu bir Şerif Bey vardı. O Şerif Bey hususi bir saikle, burada söylemem yakışmaz. Beni boyuna evine sabah kahvaltısına alırdı talebeliğimde ellili yıllarda. O zaman Mahmud Efendi orada imamdı. Daha askere gitmemişti. Sakalları bile seyrek seyrek çıkıyordu. Onu da çağırırdı. Yani o kadar eski hukukum var. Israr etti. Bir yemek yemeden gitme dedi. Bir yan odada yere bir muşamba serdiler. Yemek yiyoruz. Bir heveskar, seyri sülüke hevesi olarak tarikata girmiş olduğu anlaşılan birisi üç dört metre mesafeden bana laf atıyor. Diyor ki bu bizim siyasetle uğraşan kardeşlerimiz sünnet-i seniyeye niye itibar etmezler? Yani niye sakal bırakmaz, niye şalvar giymezler? Bir dedi, iki dedi, üç dedi, baktı ki ben oralarını, kalktı geldi yanıma. Karar verdi ki benimle cihad edecek, beni düzeltecek. Çünkü onun cihattan anladığı bu. Gene vır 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 konuştu. Birkaç defa dedim ki kardeş biz Efendi Hazretlerini dinlemeye geldik. Lütfen sus. Lakin tarikat edeptir. Eğer Kur'an altı bin altı yüz altmış altı ayetiyle hulasa edilerek tek kelime indirilebilir mi dense ben derim ki caizdir, mümkündür. Nedir o kelime? Adab. Her şeyi içine alır bu adab kelimesi. Hukukullah'ı da içine alır, hukuku ibadı da içine alır, hepsini alır. Öyle şumullü bir kelime. Tarikat bir adab mektebidir. Lakin bir marangoza sen çürük bir ağaç verdin, bundan bir masa yap bana. Bu dünyanın en büyük ustası olsa malzeme kötü. Cumhuriyet insanı istidatsız, istidatsız, istikrarsız, ciddiyetsiz, dünyaperest, maneviyata istidadı zaafa uğramış, zehirli gaz atılmış bu ülkeye sanki. Herkesin ciğerinde bir parçası var. Onun için bu kadar oluyor. Ama benim gene canım sıktı. Dedim ki sana ben bir hikaye anlatayım. Buyur dedi. Cevap verdiğime çok memnun oldu. Şehzade Şirazi, Bostan veya Gülistan isimli kitabından birinde, unuttum hangisinde, bir vaka anlatıyor dedi. Diyor ki babam gece yarıları kalkar ibadet ederdi.
Ben de yalvarırdım, beni de kaldır diye, bir türlü kaldırmazdı. Gecenin birinde bana kalk dedi. Abdest aldım, beraber namaz kıldık, zikrettik, sonra sohbete oturduk. Dedim ki babacığım, ne güzel şeymiş bu gecenin sessizliğinde ibadat-ı taat ile meşgul olmak. Öyle bir saat ki hane halkı uyuyor, mahalle halkı uyuyor, belde halkı uyuyor deyince sus dedi bana. Bir gece kalkmakla kalkamayanlara tarizde bulunacaksan hiç kalkmaman daha iyidir. Bu zavallı gene bir şey anlamadı. Gene gırgıra devam etti. Dedim ki ben gideyim buradan. Efendiden izin aldım, çıktım. Ayakkabılarımı alırken baktım ki peşimden geliyor. O zaman dedim ki sen buna karşı sabret. Bu cahil bir adam. Sabret. Bakalım nereye kadar. Caminin kapısından çıktım, aklıma şeyhimin sözü geldi. Dede Paşa merhum buyurmuştu ki bu sigara küllüğüm kötüdür. Lakin bir iyiliğini gördüm dedi. Bir ahmakla karşılaşırsan yak bir sigara, seni gavur olmuş gibi terk eder. Kurtulursun bir kalp kırmaktan. Dedim ki ben şimdi bir sigara yakarsam bu adam bana selam vermeden bile gider. Bu çareye başvurayım diye. Sigarayı yaktım, bu yanıma geldi. Selamun aleyküm dedi. Sanki böyle ormandan kesilmiş, yontulmamış bir sopa. Kelimeler tariz yüklü tonuyla. Aleyna aleyküm selam kardeş buyur dedim. Nedir o elindeki? Belli bizim Karadenizli. Bizimkilerin tasavvufa istidadı çok azdır. Çünkü nefis şiddetli. Nefis şiddetli. O cihatta işe yarar ama nefsiyle cihatta da zaaftır. Dedim bu mu sigara? Nedir onun hükmü dedi. Sen daha iyi bilirsin. Ben bilmem dedi. Sen bilirsin onu dedi. Ben bilirsem mekruhtur dedim. Kaç tane içeysin günde dedi. Ben sana bir sual sorayım dedim. Sor dedi. Hem de yürüyoruz Yavuz Selim'e doğru. Sor dedi. Dedim ki kaç tane mekruh bir haram eder dedim. Ben bilmem onu dedi. Bir trilyon mekruh bir haram etmez dedim. Çünkü kategorisi başka dedim. Sen ne iş yaparsın dedi. Boş gezenin boş kalmaz. Yok sen yazar mısın dedi. Öyle diyorlarsa öyledir dedim. Ne yazarsın dedi. Ya onu okuyanlar sor. Böyle lambur lumbur konuşa konuşa Yavuz Selim durağına kadar geldik. Bir minibüs geldi. Ben de o zaman Küçük Su'da oturuyorum. Anadolu yakasında. Minibüs Üsküdar diyor. Halbuki ben Eminönü'ne inecektim, vapura binecektim, Üsküdar'a geçecektim, oradan bu. Dedim ki arkadaşım dedim, bu vasıta bana çok yarıyor.
Eğer söyleyeceklerim bitmediyse istersen gel dönüş paranı da veririm dedim. Ben artık taarruza geçtim. Dönüş paranı da veririm dedim. Ama ben de ona sormuştum. Sen ne iş yapıyorsun? Marangozum demiştim. Yok dedi, benim işim var gideceğim dedi. E hadi Allah selamet versin dedim. Ben oradan ayrıldım. O hafta veya bir hafta sonra Mahmud Efendi Hazretleri Beykoz'daki kursuna gitmiş. O Zekeriya Özşah'la birlikte benim eve geldi. Bir pazar günü. Oturduk, çay içiyoruz. Dedim ki Efendi Hazretleri size bir sualim var. Buyur dedi. Bu tarikat avam işi mi havas işi mi dedi. Tabii ki havas işi dedi. Dedim ki zırnana cahil adamlar başına ne topluyorsun öyleyse dedi. Ne oldu dedi, sen bir şey yaşadın dedi. Anlattım hikayeyi. Dedi ki Kadir Efendi eskiden dedi hocalar vazifesini yapar. İnsanları şeriatta hazmettirir, insanlara şeriata hazmettirir. Şeyhler de onların istidatlarını seçer de rendeleme, ta, rendeli tahtaya cila sürmek kabilinden tesibi ahlak yapardı dedi. Biz bugün böyle yapmak istesek dedi, tekkede yalnız kalırız dedi. Ona müsait adam yok ki dedi. Biz kim gelirse alıyoruz. Çünkü o aradığımız istidatlı adam milyonda bir rastlayacak onun içinde. Bunlar da dedi ben tarikata girdim diye haramdan içtinab etse, feraize riayet etse, bu da bir kazanç değil mi? Ha böyle görgüsüzlük, edepsizlik de yaparlar. Onu da senin gibi insanlar hoş görmeli. Bu zaman yokluk zamanı dedi. Ben düşündüm, ha bu doğru. Onun için istidatlı adam ararsan yalnız kalırsın. Çünkü böylesi az bu zamanda. Onun için Şeyh Efendi'nin etrafındaki adamlar da hepsi kahir ekseriyeti. Hem cezbe halindedir, meczuptur. Hem yetmiş iki buçuk milletten müteşekkildir. Hem de İslam'a yeni adım atmıştır. Bin bir yanlışı vardır. Onları normal tarikat erkanını hazmetmiş adam olarak ararsan bulamadığın için tenkit etmen haksızlık olur. Çünkü onlar yürünecek yol yüz adım daha yürümüşler bir adım. Kendine mürit diye diyor diye demekle olmuyor ki bu iş. Bu iş zaman işi. Buluğa ermemiş bir çocuk evlenir mi? Ama bir gün gelir, vakti gelir evlenir. Bu da zaman işidir. Nasibinde varsa, ömrü vefa ederse kemale ulaşır inşallah.
Onun için Şeyh Efendi'yi tenkit edenler cemaati itibariyle ederler. Bir de bu el öpmeden öperler. Bunların hepsinin cevabı budur. Bununla beraber Şeyh Efendi de başka şeyhlerde. Netice itibariyle insandırlar. Hatadan salim olmaz insan olan. Bizim itikadımızda sadece enbiya masumdur. Onlarda bile zelle vardır. Peygamberden gayrisinde hata da olur. Hatada ısrar etmezler onlar. Hata herhangi bir sözlerini beğenmiyorsan, peki bu da insandır. Bardağın dolu tarafına bak. Hata sevap dengesiyle bak. Akaiddeki sakatlık hariç olmak şartıyla hatayı müsamahayla karşıla. Bilhassa ehli tarik olanlar, neşve-i sufiyeden nasip alanlar hatalara doktorun hastalıklara baktığı gibi bakarlar. Niye sen kendine dikkat etmedin de bu hastalığa yakalandın demez hiçbir doktor. Neşve-i sufiye sahipleri de günahkar ve kusurlu adama böyle bakarlar.